Merhaba arkadaşlar. İp Bükücü Zeynep Akkaya kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çeyizlik yelek modeli ile geldim arkadaşlar. Bakın modelimiz çok güzel, harika bir model arkadaşlar. Hem gösterişli hem de o kadar basit ki sevgili dostlar. Ters tarafı da bu şekilde. Şimdi bu modelimizi birlikte başlayalım arkadaşlar. İpimiz de Alize şal ipi arkadaşlarım. İpimizin rengi de çok harika. Numarası da bu. 503. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım yeni işimiz arkadaşlar. Bu işimiz zincirle başlanıyor sevgili dostlarım. 2 zincirin sayısına gerek yok saymamıza. Ne kadar zincire ihtiyacımız varsa o kadar yapalım. Ölçelim basen yerimizi arkadaşlar. İkiye bölelim. Arkayı tek parça olarak ikiye böldüğümüz sayıyı mesela 100 çıktı basenimiz. 50 arkayı yapalım arkadaşlar. 25 25'te önü yapalım. Ön biraz da büyük olması gerekiyor arkadaşlar. 5 santimde büyük yapalım. 30 santim önleri, sağ 30 santim, sol 30 santim bu şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi zincirimizi çektik. Buradaki yuvarlağımızı, kutumuzu yapmak istemezseniz yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü buraya da bir tane böyle kenar oyası yaparız diye düşündüm ben. Şimdi orayı yapmayalım bu sefer. 1, 2, 3, dördüncüye batalım. Kenarımızın, bu yeleğimizin bir tarafı. O tarafa böyle trabzan yaptım. Üçlü trabzan yapalım arkadaşlar. Bunu şimdi burayı yapmadık. Buradaki trabzanımızı ne kadar istersek burada zincir gibi o kadar yapabiliriz arkadaşlar. Pardon, lastik gibi.
Bu bizim sizin kendi zevkine kalmış, zevkinize kalmış bir şey sevgili dostlar. Kaç tane yaptık? Zincirle birlikte 2, 4, 5, 6 oldu zincirle birlikte. 1, 2 zincir çekelim şimdi. 1, 2, 3. zincirimize batalım. Kutucuklar yapalım. 1, 2 zincir. Şimdi 1, 2, 3. zincirimizden batalım. 1, 2 zincir sevgili dostlar. 1, 2, 3. zincirimizden batalım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Gene aynı yuvaya 3. 1, 2, 3. Bu şekilde yapalım ve şeklini verelim arkadaşlar. 1, 2 zincir. Aynı yere battık. Kutucuk yaptık öyle. 1, 2, 3. zincirimiz arkadaşlar. 1, 2, 3. zincirimiz. 1, 2. Şimdi 1, 2 yaptık. 1, 2, 3. zincirimize batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim aynı yuvaya. Tekrar batalım. 1, 2 zincir. Bu alt kısmını bu şekilde yapalım arkadaşlar. 2, 3. zincirimiz. 1, 2, 1, 2, 3. zincirimize batalım. 1, 2, gene 1, 2, 3. zincirimize kutu yapalım. 3 kere de çekmeli trabzan. 1, 2. Bakın 1, 2, 3. 3, 4, 5. 3. kutumuza da aynı yuvaya batalım sevgili dostlar. 1, 2 zincir. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3.
Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ben burayı zincir çekmiştim arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. 1, 2. Aynı o şekilde yapmak istedim bunu da. Daha düzgün durar arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Böyle daha güzel duracağını düşündüm. Burası sadece zincir çektim. 8 tane zincir çektim arkadaşlar. 3 tane modelimiz olacak şimdi. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Bu trabzanlarımızın tepesine tekrar trabzan yapalım. 6 tane trabzanımız oldu zincirle birlikte. 1, 2 zincir. Şimdi arkadaşlar buradaki yerimize 5 zincir çekmiştik ya oraya 1. Şimdi mil başı aldık. 1, 2, üçüncüyü çekmeyelim. Mil başı aldık. 1, 2, üçüncüyü çekmedim. Mil başı. Bu şekilde 3 tane trabzan yapalım arkadaşlar. Şimdi bir kere çektik. 2 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi ikinciyi de bu şekilde çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, mil başı. Aynı yuvaya 1, 1, 2 kere çekelim. Bir mil başı.
İki kere çekelim. Burada 4 tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bu üçünü birlikte alalım. Sonra ikisini birlikte. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Gene aynı yuvaya bu şekilde bir mil başı, 1, 2 kere de çekelim. Bir mil başı, iki kere de çekelim. Üçünü birlikte alalım. Sonra bir daha iki tane, iki kere de çekelim. Şimdi böyle bir şekil aldı arkadaşlar. Şimdi zincir çekmiyoruz. Mil başı bir tane. Tabi bu çift battığımız yuvaya geçelim. Üçlü trabzan ama en sonuncuyu çıkmıyoruz arkadaşlar. 2, 3. Üçünü birlikte aldım. Bir de ikisini birlikte iki kere çıkıyoruz sonuncuyu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, mil başı aynı yuvaya. 2, 3. 3, 4, 5 zincir aynı yuvaya. Mil başı yok şimdi. Mil başı var, zincir yok. Gene aynı diğer yuvamıza, V şeklindeki yuvamıza 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu modelimiz sevgili arkadaşlar iki sıradan oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir. Trabzanlarımızı yapalım.
4 zincir çektim. Bu sıramız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Birinci sıramız bu. Dönelim. 2 zincir. Mil başı yok. Burada sık iğne yapacağız bu tepeler arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 1 2 3 4 5 zincir. Bu araya da 5 zincir. Diğer yuvamıza gene sık iğne. Burada bir tane pıtırcığımız oluşacak. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi zincir çekmeden diğer yuvamıza gene sık iğne yapacağız. 8 tane. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Diğer modelimiz arkadaşlar, zincir çekmiyoruz. Hemen diğer modelimizin kutusuna, tepesine 8 tane sık iğne yapıyoruz. 4 5 6 7 ve 8. 5 zincir bu aramıza da 1 2 3 4 5 zincir.
1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Bu sonuncuya da arkadaşlar 2 zincir. 1 2 trabzanımızı yapıyoruz kenarlardaki. 1 2 3 4 5 ve 6. 1 2 3 4 zincir. Bakın sevgili dostlar. Böyle daha derli toplu oldu bu kenarlarda trabzan olunca. Bakın. Bu bir ve ikinci sıradan oluşuyor. Şimdi tekrar geri dönelim. Buraya değil ikinciye. 3 4 5 6 1 2 zincir. Bu kenarlara 2 zincir sevgili dostlar. Sağına ve soluna 2 zincir. Mil başı. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane trabzan, hepsini almıyoruz sonuncuyu, üçüncüyü çekmeden. Sonra 2, üçünü bir aldım. Sonra ikisini bir. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Mil başı 1, 2, 1, 2, 1 ve 2. Şimdi üçünü birlikte çekelim. Sonra tekrar ikisini birlikte. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Üçünü birlikte, ikisini birlikte, mil başı. Zincir yok bu araya. Sadece bu iki araya zincir var. Diğer modele geçerken zincir yok sevgili arkadaşlar. 2 2 1 2 Üçünü birlikte çekelim. Sonra ikisini birlikte. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burayı yapıp geleyim ben. Gene 2 zincir. Buradan buraya. Kenardaki lastiğimize geldik arkadaşlar. 2, 3, trabzanlarımızı yapalım. 4, 5, zincirimize de batalım. 6, 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dönelim. 3, 4, 5, 6. Tığ da arkadaşlar evinizde hangi tığ varsa önemli değil. İpiniz, eliniz hangi tığ uygunsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5. Bu araya pıtırcık yapıyorduk. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi buraya hiçbir işlem yapmadan diğer modelimize geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ve 8. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Yıldız gibi de ne bileyim çok hoşuma gitti benim. İpimize de mavi ipimize de yakıştı. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Büyütülmüş hali de burada zaten modelimizin.